Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Elektriksel alan ile ilgili yazılılar için hazırladığım soru tipleriyle karşınızdayım. Bu soru tiplerini mutlaka öğrenin arkadaşlar. Çünkü bu soru tipleri ÖSYM'nin de sevdiği soru tipleridir. Birinci sorumuzda elektriksel alan çizgileriyle ilgili bir soru. Bakın burada ilk şeklimizde elektriksel alan çizgileri verilmiş. Tabii ki o zaman bunlar aynı işaretli olduğunu bakın çizgileri birbirine ittiğinden. Dolayısıyla elektriksel alan çizgileri eğer yüklü cisme gelecek şekilde ise bunlar eksi işaretlidir. Demek ki bu iki yüklü cisim eksi işaretliymiş diyoruz. Eğer şu ok işaretleri verilmemiş olsaydı demek ki birbirlerine göre aynı işaretlidir der bırakırdık. Şimdi burada bakın ne olmuş? Burada başlamış, burada bitmiş. Yani ok işaretlerinden anlıyoruz ki buradan çıkacak şekilde olduğu için artı, bu cisme ise girecek şekilde olduğu için eksi. Bu cisme gelmiş. Şimdi burada bakın. Burada da elektriksel alan çizgileri çıkmış. O zaman bu cisim artı. Burada da çıkmış. Evet. Deniz kestanesi gibi arkadaşlar bakın. Şu şekilde deniz kestanesine benzetiyoruz değil mi? Bunu benzetme olarak. Şimdi bu bakın şu bölümde, şu noktada elektriksel alan sıfırmış. Demek ki buraya 90 derece ve kesişini belirtiyor. O zaman şurası Q kadarsa, artı Q kadar ise burası elektriksel alan şiddeti K Q bölü D kare uzaklığın karesiyle ilişkili olduğuna göre demek ki bu artı 4Q'dur diyebiliriz. Ya da şöyle elektriksel alan çizgileri daha çok çıkan arkadaşlar eğer yükle orantılı çizilmiştir derse daha fazla elektriksel alan çizgisinin çıktıkları ya da geldikleri o yük bakımından daha zengindir diyebiliriz. Şimdi burada daha ayrıntılı bir bilgi olarak bakın. Artı levhadan çıkacak, eksi levhaya gelecek. Yalnız burada şu detayı da unutmayalım. Burada 90 derece çıkacak ve buraya 90 derece gelecektir. Yani ne demek istiyoruz? Buradan 90 derece geldi ve buraya 90 derece olarak ne olacaktır? Bu şekilde dik olacak. Yani yüzeyden dik olarak çıkar. Tekrar yüzeye ne olurmuş? Dik olarak gelirmiş. Bu şekilde yüzeye dik olarak gelirmiş. Artıdan çıkacak şekilde, eksi ise girecek şekildedir diyoruz. Şimdi burada iki paralel levha. Paralel levhalar arasındaki elektriksel alan düzgün bir elektriksel alandır. Artı levhadan eksi levhaya doğrudur diyoruz. Elektriksel alan çizgileri bu şekilde. Tabii ki burada da yine bu şekilde bakın. Şu şekilde de burada da bak şöyle ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Dış kısımda da bu şekilde arkadaşlar. Elektriksel alan çizgileri yine artı yüklü cisimden dik çıkacak. Eksi yüklü cisme ise dik girecek şekildedir diyoruz. Diğer sorumuz. Şimdi elektriksel alanın bakın büyük Yönleri çizilmiş. Artı ya da eksi olduğunu burada bilemeyiz. Yalnız aynı işaretlidir. Mesela bunlar her ikisi de eksi işaretli olsa bile sonucumuz artı olacaktır. Çünkü eksinin eksiye bölümü artıdır. Birbirlerinin ittiklerine göre demek ki bu eğer bu eksi 9Q kadar ise elektriksel alan neydi? K Q bölü D kare. 9 D kare olduğu için eksi 9Q. O zaman bu da ne olacak? 4 D kare olduğu için eksi 4Q'dur diyebiliyoruz. Şuradaki elektriksel alanın 0 olduğundan dolayı. O zaman cevabımız 9Q bölü 4Q'dan artı 9 bölü 4'tür diyoruz. Evet. Bunlar her ikisi artı yüklü de olabilir. Çünkü yönlerini ne yapmamış? Çizmemiş arkadaşlar. Sadece aynı işaretlidir diyoruz. O kadar. Bulundukları yatay zeminde sabitlenmiş KL yüklü cisimler arasındaki uzaklık D'dir. Artı ya da eksi Q yüklü cismi K'dan kaç D kadar uzaklığa konulunca dengede kalır. Evet. Elektriksel alan F eşittir Q çarpı E olduğu için elektriksel alanın sıfır olduğu yere koyarsak yükün önemi olmadığı için burada direkt bu ne olacak o zaman? Sıfır olacaktır. Bakın hangi elimizdeki yüklü cismin artı ya da eksi olması o zaman mühim değil. Bakıyoruz hemen. Sabit tutulan K ve L yükleri zıt işaretli mi? Zıt işaretli. Hangisi küçük? 25 mi 4 mü? 4 küçük olduğu için evet bunun dışına. O zaman şuraya da elektriksel alanın sıfır olduğunu belirtmek isterim. Eğer burası 2x kadar ise 4, 2'nin karesi 4 etkisi var. Yani elektriksel alan eşittir K Q bölü D kare formülünü hatırlatıyorum yine. O zaman burasının ne olması gerekiyor? 5x olması gerekiyor. 25 bölü karesi 25 buradaki etkisi arkadaşlar. Çünkü birim, bakın burada birim 4 birim bunu itecekse bu da 25 bölü 25'ten bir birimini çekecek. Bunlar birbirini götürecek. O zaman buradaki elektriksel alan 0 olunca arkadaşlar buraya artı Q ya da eksi Q yüklü cismi koysak da elektriksel alan 0 olduğu için ona bir kuvvet ne yapmayacaktır? Etki etmeyecektir. Türkçesiyle dengede kalacaktır. D artı o zaman burası ne oldu arkadaşlar? 3x. O zaman diyoruz ki 3x eşittir D ise x eşittir D bölü 3. Sorumuzu cevaplandıralım. K'dan kaç D uzaklığa konulmalıdır? K'dan 5x kadar. O zaman cevap x yerine de D bölü 3 koyduğumuz zaman evet 5D bölü 3 cevabını verdik. Bulundukları yatay zemine sabitlenmiş KL yüklü cisimler arasındaki uzaklık D'dir. Artı ya da eksi Q yüklü cismi K'dan kaç D kadar uzaklığa koyarsak dengede kalır. Bu defa yükler aynı işaretli olduklarını belirtiyorum. Bu defa yükler aynı işaretli ise aradaki bir noktadaki elektriksel alan sıfırdır. O zaman şöyle bir nokta seçtim. Buraya 3x kadar dersem buraya da 4x kadar demem lazım. 9 bölü uzaklığın karesi 9. Burada birim yüke etkisi 1 olsun. Bu bunu çekecek olursa o zaman eksi 16. Bakın o da çekecek şekilde olur. 16 bölü karesi 16'dan 1 etkisi var. Bunlar birbirini götürür. Buradaki elektriksel alan ne yapmış olur? 0 olmuş olur.
O zaman yine cevaplayacak olursak burada, evet, 7x eşittir D ise x eşittir D bölü 7'ymiş. K'dan uzaklığını soruyor o zaman 3x demiş biz o zaman. 3 çarpı D bölü 7'dir cevabımız. Qx, Qy cisimlerinin K noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alan verilmiş. Qx bölü Qy oranı nedir? Şimdi elektriksel alan neydi arkadaşlar? K, Q bölü D kare. Şimdi burada birim yük düşündük. O zaman ne olması gerekiyor? Şimdi çizdim bakın bunu böyle. Şöyle. Ya birim yükü böyle kendine doğru çekecek ya da böyle itecek. Şu şekilde ittiğini varsayalım. Bu EX elektriksel alanı. O zaman bu artı olmalı ki itsin. Bu da eksi olmalı ki onu da farklı bir kalemle. Bu da eksi olmalı ki şöyle çeksin arkadaşlar. O zaman bu da EY. Şimdi bunların ikisinin bileşkesi. Şurası tabii 30 derece olacak. O zaman şu aradaki açı 120 derece. O zaman şu 2 birim ise bunun 1 birim olması gerektiğini şu daha önceki çektiğim videoda bunu göstermiştim. Dikkat, kuvvet üzerinden gösterelim. F arkadaşlar şöyle 2F ise bunların bileşkesi bakın şöyle 120 derece olduğu zaman şurası 30 derece büyük kuvvet. Burası 90 derecede bakın. Evet. Neden? Şurası şuraya bakın buraya eşittir F. Burası şöyle Z'den 90 derece. 90 derecenin karşısı 2F ise 30 derecenin karşısı F olur. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi o zaman yazıyorum bakın. EX. EX'ine 2 birim demiştik. 2 birim eşittir. K çarpı QX bölü D kare. Öteki 1 birimmiş. K çarpı QY bölü 4 D kare. D kareler gitti. QX bölü QY oranımız 2 bölü şuradaki 4 kalmış oldu. Buradan da 1 bölü 2'dir diyoruz. 1 artı 1'i eksi olduğu için oranımız eksi 1 bölü 2'dir diyebiliriz. O noktasındaki bileşke elektriksel alan E'dir. QK QL oranı yine sorulmuş. Şimdi O noktasına birim yük düşüneceğim. Dikkat. O zaman şu doğrultusunu çizdim bakın burada. Bu şimdi ya böyle itmeli ya da çekmeli. Ben itme üzerinde duruyorum bakın şöyle. Bu EK kadar ise şimdi bunun ise 1, 2, 3, 4. Şöyle arkadaşlar 4 birim. Şu da o zaman bu da artı olmalı. Bu da artı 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 itsin bu şekilde. Bu da artı artı 1 birimli itsin bu şekilde. 4 birim olsun. O zaman bu da EL kadar olmalı. EL'yi buraya 4 birim eklediğim zaman bakın bana E'yi vermiş olsun. Şimdi oranlıyorum o zaman. QK 1, 2, 2 kök 2 elektriksel alan. Elektriksel alan K çarpı yük bölü uzaklığının karesi. O zaman K çarpı yük QK uzaklığın karesi 1, 1, 2, 3. Burayı D kadar alırsak 3 Kök 2 D'nin karesi yazdım. Öteki de 1, 2, 3, 4 birim. 4 birim yazmışım. K çarpı QL bölü 1, 2, 3. 3D'nin karesi oldu. Buradaki işlemleri yapalım. Şöyle arkadaşlar. Şuraya alıyorum o zaman. Q, K, K'lar gidiyor, D'ler gidiyor bakın. 2 kök 2. 2 kök 2 çarpı 3'ün karesi 9 çarpı kök 2'nin karesi 2. Burada QL'yi yazacak olursak 4 çarpı 3'ün karesi 9. Bunlar gitti. Bunlar gitti. QK bölü QL oranımız da kök 2. Her ikisini de artı olarak belirttiğime göre en son işareti de ne yapmış oluyorum? Belirtmiş oluyorum. MK, ML kütleleri eşitmiş. QK, QL oranı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi burada şöyle bu arkadaşlar F1 elektriksel kuvveti oluşmuşsa ağırlık da aşağıya doğru ne diyelim? P diyelim. Bunların ikisinin bileşkesi bu. Şimdi burada ise biliyorsunuz elektriksel kuvvet ile elektriksel alan birbirine nedir? Paraleldir. Eğer eksi Q K ise bakın elektriksel alan yönüne zıt olacaktır. Artı ise bakın buradaki gibi artı nasıl diyeyim? Artı QL ise burada şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle F2 veya FL diyelim, buna da FK diyelim. Tamam. Şimdi ben şöyle yapmış olacağım. Şuna T dersem şöyle bir üçgen oluşturacağım. Şu P olursa cismin ağırlığı, şu da FK olmuş olacak. Burada ise şöyle bakın. Buna şöyle P dersem, şu şöyle FL dersem, bu da T2 olsun. Bu da T1 olsun. T1 P FK. FL T2 P. Bunların bileşkesi dengede oldukları için bileşkesi 0 olacak. Yani ucu eklediğim zaman başladığım noktaya gelmek zorundayım. Şimdi buradan şu noktaya varacağım arkadaşlar. Şurası kaç derece? 53 derece. Şimdi burası da evet 37 derece. Şimdi burası 53 derece. Burası 37 derece. O zaman burası da 90 derece. Zaten şurası da 90 derecedir. Şimdi geliyorum. 37'nin karşısı P. Burada 90'ın karşısı. Yani buraya 30 dersem buna da 30 demek zorundayım. O zaman FK kaç çıktı buradan? 40.
Şimdi burada ise şöyle bir mantık geliştireceğim. Burası 6'nın 5 katı değil mi? O zaman demek ki 53'ün karşısı olduğuna göre burası da 4'ün 6 katı olacak. 24 yani F'le. Şimdi F eşittir Q çarpı E'yi yazacaktık. FK 40 diyeceğiz. Q K çarpı 3'e şiddetindeymiş. Öteki ise 6 kere 4 24. 24 olması gerekiyor. Evet. Çünkü 6'nın ortak katı. Bu da 18, 24, 30 üçgen elde etmiş oldum. QL çarpı 4E. Bunlar sadeleşti. Şimdi dikkat dikkat. Şurası bakın şöyle ne yaptı? 4 ile sadeleştirince 6 kaldı. Değil mi? Bundan da sadeleştirdik bunu. Kaç? 3 kaldı burası. Burası da 20 olmuş oldu. QK bölü QL oranımız. Burada yukarıda 20 kaldı. Bu 3'ü de bu tarafa aldık. 9 mu oldu? Şimdi bu eksi olduğuna göre, bu da artı olduğuna göre eksi 9 bölü eksi 20 bölü 9 olması gerekiyormuş. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın.